Dünya böyle bir yer. Doğ, büyü, çalış. Yarın için biriktir. Bankaya git. Para için, evler için, arabalar için. Peki nereye kadar? Kaynaklarımızın sürdürülebilirliği, yoksulluğun azaltılması, herkese eşit yatırım fırsatı, kendi kendimize yetebilmeyi konuşmanın artık zamanı gelmedi mi? Bir bankada çıksa, sırf kredi değil, sadece ekonomik durum değil, çevre ve hayat için yaptıklarımıza göre belirlenen sürdürülebilirlik desteği verse, yarınlarımız için bankacılık bugünden değişse.